Değerli arkadaşlar merhabalar, ben Ali Dinçsönmez, Miray Yayınları kimya yazarı. Sizlere bugün organik kimya soru bankamız hakkında bahsedeceğim. Özlem Ersoy Çelik hocamla birlikte yazdığımız arkadaşlar organik kimya soru bankamız aslında tek kitap değil, 3 kitabın birleşimi. Şimdi bir öğrenci neye ihtiyaç duyuyor? Konu anlatıma ihtiyaç duyuyor. Neye ihtiyaç duyuyor? Soru bankasına ihtiyaç duyuyor. Bir de organik kimyada en çok neye ihtiyaç duyuyor biliyor musunuz? Organik denemelere ihtiyaç duyuyor. Çünkü organik kimya arkadaşlar soru çözülerek öğrenilerek bir ders. Biz işte bu 3 kitabı arkadaşlar ne yaptık? Tek kitaba birleştirdik. Kitabımızın en önemli özelliği arkadaşlar 3 sütundan oluşuyor. Bir sütunda konu özetlerini göreceksiniz. O konu özetleri size o kadar pratiklik kazandıracak, o kadar arkadaşlar konuları hızlı şekilde öğrenmenizi sağlayacak ki organiği zevkle çalışacaksınız. Hemen arkasından bir öğretmeniniz 40 dakika ders işlese dahi rahatlıkla size ödev verebilecek ve ne yapacaksınız arkadaşlar? Kazanım sıralı testleri rahatlıkla ne yapacaksınız? Çözeceksiniz. Yani siz bir saat bile ders çalışsanız ya da okulda bir saat bile ders görseniz hemen organik kimya ne yapabileceksiniz? Çalışabileceksiniz. Şimdi kitabımız nelerden meydana geliyor? 1. Konu özetlerden meydana geliyor. 2. Kazanım sıralı testlerden meydana geliyor. Sonra ise kazanım sıralı testlerdeki kazanımları pekiştirmek için karma testler koyduk. Bu karma testlerde harika sorular göreceksiniz arkadaşlar. Hemen arkasına ne koyduk? Beceri temelli yeni nesil sorular koyduk. Beceri temelli yeni nesil sorularla organik kimya daha zevkli, günlük hayatta pekiştireceksiniz. Ve organik kimya asıl nasıl öğrenilir biliyor musunuz arkadaşlar? Üniversite hazırlık dahi olsanız uygulama sorularıyla, işte bileşik adlandırma, reaksiyon tamamlama, arkadaşlar formül çizme gibi sorularla organik kimyayı daha hızlı bir şekilde öğreneceksiniz. Ve asıl bu işin en önemli yeri neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Denemeler. Biz her ünitenin sonuna sadece o üniteyi içeren denemeler koyduk. Ve kitabımız toplamda arkadaşlar 22 tane organik deneme yerleştirdik. Yanlış duymadınız, 22 tane organik deneme. Bir deneme kitabı kadar arkadaşlar deneme içeriyor. Yaklaşık olarak her bölümün sonunda birer tane ya da ikişer tane arkadaşlar deneme bulacaksınız. Sonda ise karma şeklinde arkadaşlar birçok denemeye ulaşıp organik kimyayı aslında en az 2 kere 3 kere tekrar etmiş olacaksınız ve organik kimya sizin korkulu rüyanız olmaktan çıkacak ve arkadaşlar diyeceksiniz ki keşke kimyanın bütün konuları organik kimya gibi olsa diyeceksiniz. Şimdiden arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. Sağlıklı, mutlu ve hayallerinize ulaşacağınız bir öğretim yılı olmasını diliyorum. Sevgilerimi iletiyorum.